Günaydın Zülal Hanım.
Günaydın Zuhal Hanım.
Seda Hocam günaydın.
Günaydın hocam.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Bugün daha az mı heyecanlıyız?
Biraz evet, <laughs> alıştım galiba.
Devam edersek her gün heyecan azalacak bence, değil mi?
Evet.
Kesinlikle rutine bağlayalım.
<laughs> Olabilir.
Peki, e, dün neleri konuşmuştuk? Bir kısaca toparlayalım mı?
Tabii. Eee, matematik nedir? Önce erken matematik nedir? Onlardan bahsetmiştik.
Hı hı.
Eee, Sanbil yetisinden bahsetmiştik. Eee, daha sonra neyden bahsettik?
Evde nasıl destekleyebileceğimizi ne yaptık?
Evet, onlardan.
Onları konuştuk, öyle değil mi?
Evet.
E, bugün de ne yapacağız? Yine aslında erken matematik becerileriyle aynı şekilde devam edeceğiz. Ama neyle başlayalım? Sıfır kavramının öğretimiyle başlayalım isterseniz. Hı hı.
Başlayalım tabii. Eee, sıfır kavramının öğretilmesi önemlidir bizim için. Özel bir önem verilmelidir buna.
Hı hı.
Eee, pek çok çocuk, eee, sıfırın yokluk demek olduğunu, eee, bilmektedir ve düşünmektedir. Eee, ancak gerçek sayılar sisteminde sayı doğrusunda sıfırın bir yeri vardır biliyoruz ki. Eee, başlangıç noktasıdır aynı zamanda.
Hı hı.
Eee, bunu kavrayamamış çocuklar, eee, cetveli nasıl kullanacağını örneğin, eee, bilemeyebiliyorlar. Eee, o yüzden önce çocuğa hani, eee, sıfırı, eee, sayı doğrusunda da göstermek, eee, olabilir. Eee, sıfır sayısının öğretimi için acele etmemeliyiz tabii ki öncelikle. Eee, önceki, eee, dokuz rakamı öğretmeliyiz. Daha sonra sıfır rakamına geçmeliyiz hocam.
Hı hı.
Eee, örneğin, eee, bir kutuda, hani örnek verecek olursak çocuklarla çalışırken, eee, bir kutuya, eee, birkaç bilye, beş bilye örneğin, eee, koyduğumuzda bunları teker teker çıkarıp kutuda kaç tane kaldığını sorduğumuzda, eee, çocuklardan, eee, hiç kalmadı cevabını alacağız. Yok burada, bilye yok cevabını alacağız. Eee, buna biz sıfır, eee, olarak, eee, bunu biz sıfır olarak tanımladığımızı söyleyebiliriz.
Hı hı. Aslında gerçek sıfırı kavramaları birazcık daha rahat değil mi? Yokluğu çünkü o bir şey olmaması.
Evet, aynen öyle ama işte dediğim gibi önce ilk dokuz rakamımızı kavratacağız, daha sonra sıfıra geçeceğiz.
Hı hı. Hı hı.
Ee, yine, e, bilyeden gidersek ya da herhangi bir oyuncaktan gidersek, e, birkaç çocuğa, e, birkaç tane oyuncak dağıtılır ama sonraki en son çocuğa, e, herhangi bir oyuncak verilmez.
Hı hı.
E, yine burada, e, çocuklardan işte ha, kaç tane var diye sorulduğumuzda, e, diğerleri işte bende üç tane var, bende iki tane var.
Hı hı.
Öteki diyecek ki bende yok. İşte biz bunu sıfır olarak tanımlıyoruz, e, diyebiliriz.
Hı hı.
E, başka bir örnek daha vereyim. Hani birçok örnek verilebilir ama, e, bir çember çizebiliriz yere ve işte iki burunlular bu çemberin içine, e, girsin dediğimizde, e, kimse giremeyecektir.
Hı hı.
<laughs> Çünkü, e, iki burnumuz yok. E, bu sebepten bunun boş küme olduğunu, ilerleyen zamanlarda boş kümeyi zaten öğreteceğiz.
Boş küme değil mi? Aynen öyle. Hı hı.
Bunun boş küme olduğunu, yani sıfırı, e, temsil ettiğini yine öğretebiliriz.
Hı hı.
Ee, yine, e, sıfırı kavratabilmek için geriye saymalar yapabiliriz.
Hı hı.
Sayı doğruları üzerinde yine söylediğim gibi başlangıç noktasının sıfır olduğunu gösterebiliriz. Yine cetvellerle çalışabiliriz. Sıfırı bu şekilde kavratabiliriz çocuklara.
Peki, teşekkür ediyorum.
Rica ederim hocam, ben teşekkür ederim.
<laughs>